Doğal yaşamda gördüğümüz hayvanlarla uzaktan da olsa bir merhabalaşsak mı acaba? Belki karşılık alırız. Yani belki.
Oh my God.
Havaların çok sıcak olduğu zamanlarda bizim de yapmak istediğimiz tam budur. Ama işte vücut buna müsaade etmiyor. Evde kedi ve köpek besleyene kadar maymun mu beslesek acaba? En azından ev işlerine yardımcı olur. Ne olursa olsun balonun her canlı üzerinde demek ki aynı etkisi var. Kavga etmenin kötü bir şey olduğunu inekler de biliyormuş. Birilerine örnek olur mu acaba? Her çocuk kaydıraktan kaymaktan keyif alır. Her çocuk. Ayrıca evde keçi ve kuzu besleme isteği de tavan yaptı yine, onu da belirtmeden geçmeyelim. Yemek kavgası her canlıda var. Söz konusu yemek olunca paylaşmama duygusu da var tabii.
Do ba do ba do ba do.
Kedilerin sahiplerine, e, pardon kölelerine arada hediye getirdikleri olur. Ama gazete getirenine hiç denk gelmemiştik.
Do. A do a do ba do ba do a do ba do ba do do do. A do ba do ba do. A do ba do ba do ba do ba do. A do ba do ba do a do ba do ba do.